Bence evi tamamen unutmak en iyisi. Çünkü üzerine düştükçe Hilmi Bey daha inatçı olacak.
Bugün Peyker'le konuştuk zaten. Annemin de orada oturmak isteyeceğini zannetmiyorum.
Güzel. Yarın Firdevs Hanım'ın avukatını çağıracağım eve. Etraflıca durumu konuşmak lazım. Kalan borcu meblağını öğrenelim.
Ben müsaadenizi rica edeyim. Bir aşağı bakayım, tatlılar geç kaldı. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Özel konulara girince kendini rahatsız hissetti. Ne zarif kadın.
Öyledir.
Adnan, annemin borcunu üstlenmeni istemiyorum.
Bu borç şu anda hepimizin borcu Bihter. Ailemizin borcu.
Oo. Bonsoir mademoiselle.
Hoş geldiniz.
Nereye?
Odamdayım biraz.
Yemek ağır geldi biraz anlaşılan.
İyi geceler.
Firdevs Hanım bize geldiğinde de bu konu unutulsun lütfen. Borçları ödememe izin ver.
Geç kaldım, özür dilerim.
Hoş geldin Behlül.
Bence tam zamanında geldin. Yemeğin özeti duydukların. Hepimiz toplandık, Adnan Bey annemin borçlarını ödetmeye çalışıyorduk.
Bihter lütfen. Sen Bihter Ziyagil'sin. Annenin borçlarını ben değil, sen ödeyeceksin. Otursana Behlül.
Yemeğin sonu kaynanam hiç sevmeyecek beni.
Hadi kurtardın yine. Tatlılar geldi.
Peyker'den başlayın servisi, iki canlı o.
Anne gibi konuştun.
Benim annem gibi değil ama.
Evet, o kilo almayayım diye yeme der habire.
<laughs> Firdevs Hanım kulağı çınladı.
Bunlar bankalara olan borçların ödendiğine dair dekontlar. Bu dosyadakiler büyük borçlar.
Büyük bir kısmı ödenmiş.
Evet, etrafa kalan borç var. Terzi, kuyumcu. Onların da ufak kalemler olduğunu düşünmeyin. Diğer borcun yanında küçük kalıyor.
Tamam. Bunları da kapatıyoruz. Firdevs Hanım iyileşene kadar mali konularla ben ilgileneceğim. Melih Bey'in eski şirketiyle ilgili bir sorun çıkarsa lütfen bana iletin.
Tabii Adnan Bey.
Mesele kapandı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.